Bir dakika. Herkese merhaba. Ben Karizma Man. Ne yapıyorsunuz, iyi miyiz? Şaka yaptım. Ve bugün sizlerle bir server'ı tanıtacağım sizlere. Ucundan. Ve bu serverda çok fazla oyun oynamayı düşünüyorum. Yakında çünkü mini game serisine başlayacağım. Aslında bugün. Öyle planlarım var. Kafamda beni deli sorular. Neyse. Evet, tanıtacağımız server bir Türk serverı. Ünlü bir kanalın serverı. Tanıtımını yapmayı düşünüyorum. Server'ın ismi Limecraft. Burada da yazıyor gördüğünüz gibi VIP satışları da var. Evet arkadaşlar, server'ın ismi Limecraft dediğim gibi. Güzel bir server. Fakat size küçük bir kusurunu söyleyeyim. Sadece 32 kişilik. Bu kadar küçük küçük güzel bir server. Mini game serverı. Gördüğünüz gibi Fetch Survivor. Skyblock. Burada Paintball var. Paintball'a nasıl pek güzel olmamış da neyse. Quake. Quakecraft. Survivor Games. Yani Hunger Games. Burada da On in the Chamber yani OIT var. Ama bozulmuş. En yakın zamanda tamir edeceklerini düşünüyorum. Server çok güzel. IP'si de fena değil. IP'si basit bir. Göstereyim hatta. Tabii yanlış hatırlamasın. Play.limecraft.net. Evet, bunu yazarsanız yazdığımı videoyu durdurup HD kalitede bakarsınız artık. Server'a rahatça giriş yapabilirsiniz. Serverda premium diye bir şey yok. Güzel bir server. Tatlı bir server. Lezzetli bir server. Canım çekti server. <laughs> Neyse arkadaşlar, öyle. Gördüğünüz gibi buradan VIP üyelik alabiliyorsunuz. Zevkli oluyor VIP üyelik almak. Gidiyorsunuz, kafanıza sıkıyorsunuz VIP üyelik aldıktan sonra. Server kısacası böyle. Yapımcıları Rifluk. Rifluk galiba, hatırlamıyorum. Kanalı var Lifluk 35. Lif Gaming ailesinin bir üyesi. Lif Gaming Aykut, Lif Gaming Torgarati diye kanallar var. İsterseniz bakarsınız. Ama ben bakın yani ya, güzel komikler. İşte öyle bir server. Tatlı bir server. Lezzetli bir server. Güzel, hoşça bir server. Serverda her yeri tek tek göstereceğim bölümler olacak. Veya bu bölümde belki iki tane yer gösteririm, belli olmaz. Ama ilk göstermek istediğim yer şu tepesinde kocaman ev olan yer. Ağaç. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Böyle.
Ve çok gizli evi görüyorsunuz. Böyle dışarıdan kocaman görünebilen çok gizli ev. Ay çok gizli. Ama gerçekten bu ağaçta bu ev var ya, çok gizli değil. Hatta da dışarıdan bakıldığında bile görünüyor. Ben nasıl baktıysam ilk başta göremedim. Siz onu takmayın, siz görürsünüz. Şöyle kocaman bir ev. Ve çok gizli demişler. Ama gerçekten gizli bir yer var bu ağaçta. Bu ağacın bir sırrı var. O ev değil. Böyle merdivenlerin yarısında şuraya atlayın. Şöyle gidin, gidin, gidin ve çok gizli odaya uğraşırsınız. Tabii ki sandıkları açamazsınız. Tabii şu elinizde petler var. Sizin petiniz olamaz. VIP'lerin sadece peti olabiliyor. Pet ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama bir işe yarıyordur elbet. Bu çok az gizli olan gizli evi görebilirsiniz gösterdim. Çok gizli olan gizli odayı gösterdim. Ve şimdi size en sevdiğim oyunu göstereceğim. Oyunun adı ne bilmiyorum. Umurumda da değil. Şaka yaptım. Quake. Ta ta ta. Tamam hadi girelim. Girdik gördüğünüz gibi. Oh hey, çok zevkli. Oh hey. Gördüğünüz gibi shop bölüm var. Buralar Hat Manager mesela. Hat isterseniz ona tıklıyorsunuz. Hatiniz oluyor. Burası Adventure. Şuna bastığınızda alabileceklerinizi görüyorsunuz. Çok az alınacak şey var. Sapka, bir de rare gunlar. Ama her şeyde bu kadar. Tamam başlayalım hadi. Aa, kafama sıkma. Benimsin. Ohu, havada aldım bebeği. Sen de benimsin. Bebe. Hadi be. Of, sıktı kafama. Neyse ben Quake kazmasıyım. Siz beni dert etmeyin kazma törlüğümü. Ve oyun bitti zaten. Böyle şeker dünya diye dünyaya benzeyen bir alan var. O adam beni az önce sıkan adamdı. Al sana. Vuramadım adamı. Hadi be, vurdu beni. Neyse arkadaşlar. Böyle şeker dünya, çok şeker bir yer burası. Şeker derken ha, oyun bitti. Evet, oyunda böyle vurduğunuz adam başına bir coins kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi eğer sap kardeşleriniz böyle havalı görünüyorsunuz. Neyse işte böyle tatlı bir oyun. Hızlı hızlı göstereceğim. Şimdi Survivor Games var. Normal Hunger Games bu. Hiçbir fark yok. Ama Hunger Games pek güzeldi. Sadece iki tane oda var ve fazla da kullanılmıyor. Bu Fetch Survivor. Fetch Survivor'ın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama normal bir yer. Skyblock. Size Skyblock'u göstereyim. Burada dükkana giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz üzere. Bir tane sapling 10 lira. Alamıyorum ben. Çünkü hiç param yok. Parayı nereden bulacağımı da bilmiyorum aslında.
Satın arabası, satın arabası. Gördüğünüz gibi bunları satın alabiliyorsunuz. Tatlı leziz şeyler bunlar. Böyle. Survivor Games'i gösterdik. Skyblock. Şimdi size sevmediğim paintball'u göstereyim. Gerçekten ama sevmiyorum. Niye sevmiyorum derseniz, haritası acayip bir derecede küçük ve çok yanlış dizayn edilmiş. Niye? Bu oda gibi bir yer. Karşısında adamların yeri var. Burada senin yerin var. Böyle vurduğun, böyle kartopu attığında adamlara değiyor. Ne mantığı var o zaman? Çıkacaksın böyle bir şeylerin arkasına saklanacaksın. Adama vuracaksın. Dip dibeyken böyle basılı tut. Tamam. Çok mantıksız olmuş, o yüzden sevmedim ben. Server kısaca böyle. Lezzetli bir server. Tatlı bir server. Bir tane daha Quake oynayıp videoyu bitireceğim. Bir tane daha Quake atayım. Başladık. Niye lan bunu? Hadi be. Sen bunu ye. Vay ulan. Anan Kayserili mi senin? Size buradan benim. Hadi be, ıskaladın mı onu? Onu ıskalasam çok büyük fail yani. Oo, vurdum mu? Vurdum adamı. Nasıl konum ama. Ya ben bu adamı sevmiyorum. Enes bilmem kaç. Videoda çıktın. Enes bilmem kaçı vurdum. 0.32'di galiba. 0.32 nerenin plakası? Evet, 0.32. Al sana Enes 0.32, vuramadım. Al sana bilmem ne Enderman. Al sana Stevie. Ben de Stevie'yim gerçi de. Enes 0.32 ölmeye hazırlanıyor. Geliyorum lan. Arkadan vuracağım seni. Arkacı pisliklik yapacağım, vuracağım seni. Enes 032 ölmeye hazır ol. Ve bu da benim en iyi şeylerimden galiba. Quake'larımdan. Normalde ben bu kadar iyi oynamam. Camillo vurdu. Ah, vuramadım ya, vuramadım. Şaka gibiyim. Kendimden nefret ediyorum. Al sana Enes bilmem kaç. Al sana diğer ismini bilmediğim Onur TR. Öğrendim ismini. Al sana Enes bilmem kaç. Vuramadım Enes bilmem kaç. O adamın ismi bundan sonra Enes bilmem kaç. Ben bu serverda daha önce Quake oynayken de başıma geldi o adam. Onur TR intikam aldı ama nereden aldı o da bilinmiyor. İntikam ismi Onur TR. Nereden intikam aldı bilinmiyor. Niye aldı? Çünkü onu dayadım ben. <laughs> Hadi. Onur TR 0 Enes 0 bilmem kaç almış.
Vur, vur be, vur be. Ateş be, vur. Heh, vurdum, Camillo'yu vurdum. Camillo. Camillo'yu vurdum, sonra Camillo beni vurdu. O da ilginç. Hoppa. Yappa. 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 Al sana Camillo. La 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 sakine. Al sana Enes bilmem kaç. Hadi be, havada vurdu beni. La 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 la. Enes bilmem kaç ismin. Vurdum mu? Enes bilmem kaçı vuracaktım ya. Keşke o adamı sıkmasaydım da. Öldükten sonra Enes bilmem kaçı vururdum. Yuh Max Max. Seni tokatlayarak öldürdüm lan bununla. Bir keresinde öyle bir şey olmuştu. Ben oyundaydım. Enes bilmem kaç. İşte ben oyundaydım. Adamla birbirimize çok yaklaştık. İkimiz de kazma gibi ıskaladık. Sonra birbirimizi <laughs> döverek öldürmeye çalıştık. Tabii adam dövdü beni. Çok feci dayak yedim. Enes bilmem kaç. Max Max ne lan? Enes bilmem kaç ekip mi acaba ya? Yan yana durdular ama birbirlerine vurmadılar. Gel lan bunu. Nasıl vurdu? Al lan bunu. Enes bilmem kaç 19 kişi vurmuş be. İyi oyuncuymuş. Veya sadece iyi bir airgun'ı var. Havada kafa sıktı bana. İyi lan bunu. Sen de ye lan bunu. Enes bilmem kaç Enes. Ya çok hızlı şarj oluyor onun airgun'ı. Bizimkiler o kadar hızlı değil. Al sana. Enes bilmem kaçın airgun'ı nedense normal airgun'lardan hızlı şarj oluyor. Vay be, bu benim en iyi oyunum gibi bir şey. Kaç kişi öldürdüm? Oo, 20. İlk defa bu kadar çok kişi öldürüyorum. Ya adamlar çok ezik ya ben çok iyi oynamaya başladım. Neyse, böyle Quake serileri olacak. Bir bölümde 3 Quake oynamayı, 3 veya 5 Quake oynamayı düşünüyorum. Ya lan bunu, ya lan bunu. Ha, oyun bitti. Enes bilmem kaç kazandı. Ya patlamalar çok havalı. Çok güzel. Benim hiç etrafımda patlamadı. Enes bilmem kaç. Seni döverim lan burada. Seni burada. Neyse. Bir server tanıtımının daha sonuna geldik. Fazlasıyla uzun bir video oldu. Ordu bayağı uzun. Uzun bayağı ordu. Ordu bayağı uzun uzun uzun. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Elveda. Kendinize iyi bakın. Hiç videoyu bitiresim yok ya. Bu video keşke sonsuza kadar. Neyse. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Mutlu yaşayın. Fok balıkları çok yalnız. Bay bay.